Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi eğitim hayatımıza dair haberleri sizlere aktarıyoruz, aktarmaya devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak eğitimle alakalı online uzaktan eğitim olacak mı olmayacak mı sorularına kanalımıza cevap bulabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Yunus Aydın adlı gazeteci uzaktan eğitime geçileceğini belirtmişti ve bununla alakalı da çokça tweet atmıştı arkadaşlar. Bugün önemli bir haber daha paylaştı. Bakanlığın düşüncesi şu: vakalar bu şekilde giderse erteleme on beş Ekim ile otuz bir Ekim arasında olacak demiş. Vaka artışı yaşandığı takdirde on beş Ekim'e kalmadan ilk kabinede liselerde uzaktan eğitim kararı gelecek demiş arkadaşlar. Evet, bu habere göre on beş Ekim ile otuz bir Ekim arasında bir ertelemenin beklendiğini, fakat önümüzdeki günlerde yüksek bir artış yaşandığında daha da öncesinde liselerde uzaktan eğitim kararı geleceğini, tabi liselerde uzaktan eğitim kararı geldiğinde üniversiteler, ortaokullar, ilkokullar için de kararlar gelecektir arkadaşlar. Burada sadece liseler demiş ama tüm eğitim kademeleri için de bu uzaktan eğitim kararı gelecektir arkadaşlar. Zaten biz Dalgalı Gündem kanalı olarak her haberi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Yeni bir haber geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.